Bir yirmi dört numarayı bir getirelim mi ekranlara arkadaşlar? yirmi dört numarayı. yirmi dört numara hazırsa bir getirelim. Sinan abi. Yarın Galatasaray Pendikspor'la karşı karşıya gelecek. Pazartesi günü de Fenerbahçe Sivas deplasmanına gidecek. Şimdi en başta şunu söyleyeyim. Okan Hoca Pendikspor maçı öncesinde Süper Kupa'nın kazanılan, Fenerbahçe karşısında kazanılan Süper Kupa'nın verilmesini istemiyor. Sebep şu: konsantrasyonumuzu bozmayın bizim diyor. İstemiyorum diyor.
Öyle mi yapacaklarmış?
Evet, yani bazıları demiş ki Pendikspor maçından önce verelim.
Bence gerek yok. Doğru söylemiş.
Hayır demiş, gerek yok. Ben Fenerbahçe maçında da istemiyorum demiş.
Bak şimdi ben sana söyleyeyim Ertem'cim.
Bir arada verirsiniz demiş yani.
Şimdi ben sana söyleyeyim Ertem'cim. Pendikspor diyelim yarın. Geçer. Demirspor. Biraz zor.
Deplasman Cuma günü.
Zor deplasman. Eski gücü yok ama zor. Takılma olabilir mi? Olabilir. Sivas. Geçebilir. Karagümrük. Sıkıntılı maç. Sıkıntılı maç.
Olimpiyatta
Evet. Fenerbahçe maçı.
içeride.
Fenerbahçe maçı. Yenebilir de beraberlik de olabilir. Konya deplasman. Konya'nın kümede kalma maçı olabilir.
Evet. Evet.
Bak gidişat onu gösteriyor. Konya'nın kümede kalma maçı olabilir. Şimdi başka bir yere geleceğim.
otuz yedi otuz altı.
Şimdi başka bir yere geleceğim.
Pardon, otuz altı otuz üç.
Kaç?
Konyaspor kaç puan?
Evet.
otuz altı.
Evet.
Karagümrük otuz üç.
E diyorum ya Karagümrük bak. İki tane küme düşen takımla oynuyor.
on altı on yedi, on yedi on sekiz.
Bak küme düşmeyen namzet takımla oynuyor.
Şey on beş on altı.
Bak iyi bekleyin.
Bütün rakamları sayıları.
İyi dinleyin sevgili seyirciler. Geldik Fenerbahçe'ye. Sivas deplasman. Yarın geçerse Beşiktaş maçı çok zor maç olur. Ben sana söyleyeyim bak yarın. Ama Sivas deplasmanı zor mudur? Yani zor olabilir. Takılabilir de. Beşiktaş zor. Konya deplasman çok zor.
Çok.
Çok zor. İçeride Kayseri çok istim üzerinde diye ama son haftalarda kaybediyor. Galatasaray diyelim. Şimdi Ertem'cim bak Galatasaray Galatasaray Fenerbahçe maçına kadar, tamam mı? Hepsini kazandı. Tamam mı?
Tamam.
Hepsini kazandı. Fenerbahçe o da Galatasaray maçına kadar hepsini kazandı. Cepte. Değil mi?
Evet.
Puan farkı kaç? iki.
iki.
Tamam mı? Gitti Galatasaray şeye. E, Fenerbahçe Galatasaray oynadı.
Tamam.
Deplasmanda. Maçta berabere bitti. bir bir, iki iki, sıfır sıfır neyse. Ne oldu puan farkı?
İki değil mi? Aynı devam ediyor.
İki. Aynı.
Devam ediyor. Tamam. Şimdi son maç. Konya Galatasaray'ı yenerse kümede kalıyor.
Ya.
Tamam mı? İstanbulspor zaten düştü.
Düştü.
Değil mi?
Geçmiş olsun.
Yani getirdim. Ben orada veya arada Galatasaray bir takıldı. Fenerbahçe onu yendi. Puanlar eşitlendi ama Galatasaray'ın en son maçı çok kritik maç.
Çok.
Bakın. Onun için buradan söylüyorum Fenerbahçe'ye yani. Takıldınız, ettiniz. Yani ah bittik, şampiyonluk gitti falan değil. otuz sekizinci haftaki Konya maçı kümede kalma maçı olabilir. Galatasaray yenerse küme düşüyor. <clears throat> Konya yenerse kümede kalıyor.
Galatasaray için siz şunu diyorsunuz. Fenerbahçe maçı ne kadar önemliyse Konya maçı o kadar zor.
Aynen. O maça çok dikkat etmesi lazım. Yani diyelim ki şimdi arada arada Fenerbahçe takıldı bir yere, değil mi?
Hı hı.
Takıldı, berabere kaldı, takıldı. Galatasaray takılmadı.
Hı hı.
Berabere kaldılar. Ne oluyor o zaman puan farkı üç oluyor. Avaraj kimde oluyor? Galatasaray. Avarajda şampiyon oluyor.
Şu anda artı dört averajla Fenerbahçe önde.
Fenerbahçe'de mi?
Evet, artı dört averaj.
Tamam o zaman. O zaman ne oluyor? Galatasaray bir takıldı, iki puan mı kaybetti? iki puan kaybetti. Fenerbahçe şey Fenerbahçe takıldı, iki puan mı kaybetti?
Aha.
Geldi Fenerbahçe şeye, Telekom'a Fenerbahçe. Orada da berabere kaldı.
Rams Park'a berabere.
Ne oluyor? Tekrar iki puan, iki puanla devam ediyor.
Dengeliyor. Devam ediyor iki puanla.
Devam ediyor iki puan. Takıldı. Arada şey de takıldı. Ne o? Galatasaray da yine takıldı. Veya Galatasaray'a takıldı diyelim. Fenerbahçe Galatasaray'ı şey, Galatasaray Fenerbahçe'yi yendi.
Şöyle yapalım mı?
Bak dinle bak.
Hı hı.
Galatasaray takıldı ama Galatasaray Fenerbahçe'yi yendi. Değil mi? İki puan oluyor tekrar.
Hı hı.
Fenerbahçe hiç takılmadan geliyor. Ne oluyor? Yine en son kritik maç Konya'ya kalıyor. Her yol Konya maçına çıkıyor.
Tabii. Tabii.
Ya bak, bak burada şimdi ne yapıyoruz? Aksiyon yapıyoruz. Ne diyoruz? İşte
Fenerbahçe bütün maçlarını Galatasaray maçına kadar kazanıp bir, iki, üç, dört puan, on iki puan topladı diyelim.
tamam. Tamam.
Galatasaray'da diyelim ki Demirspor deplasmanında yenildi.
Takıldı.
Yenildi.
Yenildi.
Fenerbahçe bir puan öne geçti.
Tamam. Fenerbahçe'de şey Galatasaray'da Fenerbahçe'yi yendi.
Galatasaray Fenerbahçe'yi yendi.
İki puan öne geçti.
iki puan öne geçti tekrar.
Bu sefer ne yapıyor? Konya'ya gidiyor.
Son hafta. Son hafta.
Konya'ya gidiyor. Konya'da küme düşme maçı. Yani Fenerbahçe orada yenildim ben, bilmem ne oldu falan da filan da değil.
Eyvah eyvah.
Sonraki maça kadar devam eder bu. Konya, ha Konya kurtulur, o ayrı bir konu. Ama ben zannetmiyorum. <clears throat> Bak şimdi ben buraya bakıyorum.
Ne enteresan iki maçta Konya deplasmanında. Yalnız e, aynı puan olursa Sinan abi, diyelim ki Konya'da berabere kaldı.
Bak Gaziantep Hatay.
Tamam.
iki puan önde. Diyelim ki bak bu şu puan durumu Konya ile İstanbul maçı öncesinde.
Tamam. Konya'da berabere kaldı.
Konya'da berabere kaldı. Fener kazandı. seksen sekiz oldu. Galatasaray seksen sekiz. Galatasaray Fenerbahçe'yi yendiği için şampiyon olur.
İşte Galatasaray'ın işte Galatasaray'ın diyorum daha avantajı var.
Beraberlikle bile şampiyon.
Onun için diyorum.
Eğer yenilirse
Yenilirse diyorum. <clears throat> Ama diyelim ki arada mesela Galatasaray bir takıldı. Takıldı değil mi?
Demirspor'a yenildi diyelim.
Takıldı, Fenerbahçe bir puan öne geçti.
Hı hı.
Fenerbahçe bütün maçlarını kazandı. Tamam mı? Ama Türk Telekom'da Galatasaray Fener'i yendi. İki puan öne geçti.
Rams Park'taki o maçtan sonra iki puan öne geçiyor Galatasaray.
Galatasaray şampiyon turu atamaz.
Atamaz tabii canım.
Atamaz. Çünkü Konya var.
Tabii.
Hiç belli olmaz. O zaman Konya'da atacak yenerse.
Konya peki garantilerse
Ben yine zannetmiyorum.
Konyaspor'un kalan maçlarını bir rica edeceğim arkadaşlar.
Bak Konya garantilerse Ertemciğim.
Dur şöyle yapacağım.
Konya bugün kaybetti galiba değil mi sahasında?
iki sıfır Alanyaspor'a.
Heh. Şimdi Konya eğer şey yaparsa, Konya eğer ee, kümede kalmayı garantilerse o maçı Galatasaray alır.
Bak. Şimdi.
O maçı Galatasaray alır Ertem.
Evet.
Anladın mı? Yani hiç uğraşmayalım.
Oo Sinan abi haftaya Sivasspor Konyaspor. Haftaya Konyaspor.
Sivasspor. Evet.
Sonra Konyaspor Fenerbahçe.
Geçmiş olsun. Çok zor maç.
Sonra Konyaspor Samsunspor.
Tamam.
Zor maç. Kayserispor Konyaspor. Kayseri'de can çekişiyor.
Oo, çok zor.
Sonra Konya Galatasaray. Baksanıza ya.
Bir dakika. Kayseri'de otuz yedi.
Evet.
Ankara Gücü otuz dokuz. otuz dokuz Ankara Gücü yırttar. Yırttı Ankara Gücü. Evet, bunların hepsi küme düşmesi şey. Yani dolayısıyla yani burada iş çabuk bitmez Ertem. Yani dediğimiz senaryo olursa.
Konya'nın kalan maçları.
Dediğimiz senaryo olursa. Dediğimiz senaryo olursa.
Sivas Konya, Konya Fener, Konya Samsun, Kayseri Konya, Konya Galatasaray.
Çok zor maç.
Of of of.
Ben gel eski tabelaya gel.
Öbür tarafa gelelim arkadaşlar. Allah korusun.
seksen yedi üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz puan.
Sinan abi Galatasaray'ın maçlarına baktığında bir tane bile garanti maç görebiliyor musun?
Garanti maç diye bir şey yok. Fenerbahçe için de aynı şey geçerli. Bak Fenerbahçe'nin Beşiktaş maçı bir kere çok zor maç olur.
Bu arada şunu söyleyeceğim.
Fenerbahçe Sivas'ta oynuyor, Galatasaray oynuyor. Fenerbahçe Konya ile oynuyor, Galatasaray oynuyor.
Galatasaray'la.
Birbirleriyle oynuyorlar. üç maç.
Galatasaray'ınkiler daha kritik rakipler.
Enteresan.
Küme potasındaki takımlar, dikkat et. Sivas, Karagümrük, Konya.
Fenerbahçe Kayseri, o da potada, Konya'da potada.
Yok. Sivas'ın küme düşme şeyi yok. Sivas yukarıda.
Yok yok, Konya ile Kayseri.
Karagümrük, Konya, Karagümrük, Konya.
Konya.
Pendik bir de. Yarın Pendik.
Pendik.
Yani burada Ertem'cim üç, altı, Beşiktaş maçı çok zor maç.
Bir şey söyleyeyim mi? Sinan abi bir şey söyleyeyim mi?
Bak Beşiktaş maçı çok zor maç. Fenerbahçe'nin.
Her şerde bir hayır var sözü.
Fenerbahçe Beşiktaş maçı çok zor maç.
Çok zor. Aston Villa maçı olsaydı.
Şu, şunların bir arasında olacaktı. Değil mi?
Tabii.
Şunların bir arasında olacaktı.
Tabii.
Farklı yenilmişsin Aston Villa'ya. Hangi moralle buraya çıkacaksın? Değil mi?
O şey. Oraya kalkıp da böyle hani e, yedek kadroyla da çıkamazsın. Yani az kadroyla çıkacaksın Aston Villa'ya.
Duman ederler seni.
Adamlar Liverpool'u dağıttılar.
Duman ederler seni.
E, geçen hafta Anfield Road'da. Duman ederler. Yani Allah korusun, Allah göstermesin.
Neyse geçelim bunları.
Şimdi
Bakalım fal bak yeter artık baktığımız fal.
tabii yani
Ama burada
bütün Türkiye şu anda kağıt kalem ama ne mesajlar geliyor biliyor musun?
bak seksen yedi seksen beş. Abi çok sakat. Şu maçı ya şurada takılır diyebileceğin çok az maç var biliyor musun? Ummadığın maç. Ummadığın maçta takılabilir biliyor musun? Hiç belli olmaz.
Zafer abi diyor ki, Zafer Şener çok selamlarını iletiyor.
Aleykümselam.
Ertemciğim bu mantıkla Konya için önemliyse Galatasaray için de önemli. Konsantrasyon bizim için de üst seviyede olur ve kalite kazanır.
Biz bitmez diyoruz. Yani şampiyonluk Fenerbahçe maçında bitecek gibi duruyor.
Bitmez diyoruz evet, yani garanti değil diyor.
Aa, belki bakmışsın Fenerbahçe Sivas'a takıldı, Beşiktaş'a takıldı. Haftaya da gitti moral bozuklukla Konya'ya takıldı. Galatasaray şampiyonluk turuna atar Fenerbahçe maçında. O ayrı bir konu. Biz o zamana kadar giderse diyoruz. Son maçta Galatasaray'ın yani Konya maçı ciddiye alınacak bir maç diyoruz. Yani kafa kafaya gidip de Fenerbahçe eğer Galatasaray'la da berabere kalırsa yine bir şansı daha var diyorum ben Konya maçı.
Sinan abi, Serdar Akgün sevgili kardeşim eskiden bizdeydi burada. Çok sevgiler. Bak diyor ki Fenerbahçe Konya'yı son maçta Galatasaray'ı yensin diye yenmek isteyecek.
Fenerbahçe
Fenerbahçe Konyaspor'u yenerse Konyaspor'u daha da böyle ateşin içine atıyor.
işte yenebilecek mi?
Yani altı puanlık maç gibi.
Yenebilecek mi? O önemli.
Tabii.
Bak burada hiç fal falan bakmayalım. Şu maç kolay diyeceğimiz maç yok.
Çok zor ya.
Ama çok kolay dediğimiz çok zor geçer. Çok zor dediğimiz maç çok da kolay geçiyor.
Aynen öyle.
Ankara Gücü dediler. Galatasaray on dokuz dakikada üç yaptı.
Alanya ya Alanya.
Alanya dediler bilmem ne. Hiç bilemezsin. Yarın bir bakmışsın Pendik'e takılır.
Hiç belli olmaz. Bu futbol bu. Futbol farklı bir oyun. Biliyorsunuz yani. Bugün Manchester takımı yüzde yetmiş beş top yüzdesiyle oynuyor. Eleniyor, gol atamıyor.
Manchester City dediğin gibi yüzde yetmişte falan oynadı. Yüzde yetmiş beşte.
Evet abi. Evet. Yani.
Top en çok onlarda kalmış. En çok pası Manchester City yapmış.
Aynen.
E skor?
Yani içeride diye dışarıda diye bir şey yok.
Sonuç? Yok tabii.
İçeride daha hani avantaj falan. Ha içeride bir tek avantaj kimin için biliyor musun? Galatasaray için. İçeride farklı. Ama bilemezsin. Yarın takılabilir top, bu girmez. Girmez.